Evet.
Hakan, o elindeki ne?
Bu antenli mercan deniyor buna. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar.
Hı hı.
Şöyle bir antenli mercan. Yaklaşık ağırlığı 250 gram kadar ağırlığı var. Şöyle mercanlarımız. Şöyle bakabilirsiniz. Şöyle yatıralım.
Tamam.
Şöyle
Güneş geliyor.
cep telefonumuzu şöyle koyalım ölçü olarak. Şöyle arkadaşlar. Bir adet sarı kulak istavritimiz var. Şu şekilde.
Tabii onu da bir.
Sarı kuyruk diyoruz aslında. Şöyle koyabiliriz. Bugünkü avımızı sizlerle paylaşmak istedik. Hepiniz umarım bu pazar günü iyi bir av geçirmişsinizdir. Tekrar görüşmek üzere. Ben mercan balıkçısı Hakan.